Hun Oğuz Destanları. Orta Asya'da Kore'den İdil'e kadar Türk kavimlerini bir araya toplayarak eski Türk tarihinde büyük devlet kuran Türkler Hunlardır. Hunlar aynı zamanda tarihlerini daha iyi bildiğimiz Türklerdir. Çinlilerin Hiung-nu dedikleri Hunlar ile uzun çarpışmaları vardır. O kadar ki ünlü Çin Seddi Çin topraklarını Hun akınlarına karşı korumak amacıyla yapılmıştır. Çin tarihinde bu yüzden Hunlar hakkında geniş bilgiler vardır. Hunların milattan önce ikinci yüzyıl sonlarında milattan sonra üçüncü yüzyıl başlarına kadar uzanan tarihi daha çok Türk-Çin savaşları ile kaplıdır. Bundan evvel milattan önce beş yüz altmış dokuz ve üç yüz yedi yıllarındaki Hun akınları Çinlileri bu kuvvete karşı tedbir almak zorunda bırakmıştır. Hun devleti Orta Asya'daki altın devrini milattan önce ikinci yüzyılda Tümen Yabgu'nun oğlu Mete zamanında yaşadı. Mete yahut Motun adlı bu hakan milattan önce iki yüz dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında Hun birliğine büyük devir yaşatmış, bir yandan Çin'e hüküm geçirmiş, öte yandan batıya yürüyerek milattan önce yüz yetmiş yedide Hazar Denizi'ne varmıştı. Bu devleti kuran Türkler başlangıçta eski çadır medeniyetinin hür ve seyyal hayatı içinde yaşıyorlardı. Daha sonraki asırlarda daha batıya, Avrupa'ya aktılar ve güney illerine indiler. Büyük ırmaklar, büyük denizler çevresine vardılar. Buralarda başka kavimlerle savaştılar. Fethettikleri ülkelerde vatan tutup yeni ve yerli medeniyetler kurdular. Büyük şehirler kurup büyük abideler yücelttiler. Milattan sonra beşinci yüzyılda Karadeniz'den Ren çevresine kadar Avrupa illeriyle Balkanlarda devlet kuran Atilla'ya eski Avrupalılar Tanrı'nın kırbacı demişlerdi. Atilla Sarayı'nın medeni ihtişamı Cermen destanlarına geçti. Atilla Hunlarından başka İslamiyet sonrası Türk tarihinde Selçuklular ve Osmanlılar gibi Horasan, İran, Azerbaycan, Irak, Şam, Anadolu ve Balkanlarla Kırım, Ukrayna, Arabistan ve Kuzey Afrika topraklarında büyük devlet kuran Türkler de hep aynı Hun-Oğuz Birliği'nin torunlarıydı. Böylelikle Hunların kesin olarak milattan önce üçüncü yüzyıl başla-, başlayan cihangirlik macerası bazı fasıllarla milattan sonra on üçüncü yüzyıla ve bu asırdan zamanımıza kadar sürdü.
Başka başka vatanlarda büyük olaylar ve yeni kahramanlıklar birleşip zenginleşen Hun Oğuz destanları da bu devletlerin ve bu devletleri kurup yükselten kahramanların destanı olarak asırlar boyunca söylendi. Durmaksızın tazelenen bu destan ortaya çıkma ve destan kahramanları yüzünden günü gününe yazıya geçmeyen bu destanlar söylendikleri ilk zamanlardaki manzum terennümler halinde elde edilemedi. Yine böyle devirleri özetleyecek uzun bir sükûn çağı olmadığı için de Oğuz destanlarını bütün haline koyacak bir destan şairi yetişmedi.